Merhabalar çocuklar, dersimize hoş geldiniz. Denklem kurma ve çözme ile ilgili problemlerimize devam ediyoruz. Koyun ve tavukların bulunduğu bir çiftlikte on sekiz tane hayvan vardır. Çiftlikteki hayvanların ayak sayıları toplamı kırk dört olduğuna göre çiftlikteki koyun sayısını bulunuz. Çocuklar, hayvan sayımız on sekizmiş. Problem çözerken ilk adım problemi anlayacağız. Verilenleri, istenenleri yazacağız. Planımızı yapacağız. Planı uygulayacağız ve çözümü kontrol edeceğiz. Öncelikle on sekiz hayvanım var. Her bir hayvanımın koyunların dört, tavukların iki tane ayağı var değil mi çocuklar? Buna göre ayak sayıları toplamı da kırk dörtmüş. Diyorum ki ben koyun sayısına x diyelim çocuklar. X tane koyun olsun. E on sekiz tane hayvan vardı. on sekizden x'i çıkarırsam bu da tavuk sayısı olur değil mi çocuklar? on sekiz hayvandan x tanesi koyunsa on sekiz eksi x de tavuklara kalır. O zaman on sekiz eksi x. Şimdi ayak sayıları toplamı kırk dörtmüş. Koyunların ayak sayıları dört çarpı x. Yani kaç tane olduğuyla ayak sayısını çarparsınız çocuklar. Artı tavukların da bakın bu kadar tavuk vardı. İkişer ayaktan dağıtacağım bunu. otuz altı eksi iki x toplam kırk dörde eşitmiş. Şimdi çocuklar şu ikisi benzer terim olduğu için dört x eksi iki x iki x kalır. Eşittir. Ne yapıyorduk biz? Bunu işaret değiştirerek karşıya atabilirsiniz. otuz dört, pardon kırk dörtten de otuz altıyı çıkarırsam sekiz kaldı. X eşittir dört. Yani dört tane koyun varmış çocuklar. X eşittir dört koyun. O zaman buraya dört koyarsam on dört tane de tavuk var. Kontrolünü nasıl yaparsınız çocuklar? Bakın dört kere dört on altı. Ayak koyunlardan geldi. on dört ile de ikiyi çarptım. yirmi sekiz ayakta tavuklardan geldi. Topladığımda kırk dört ayak etti. Doğru çözmüşüm yani. Örnek on ikiye bakıyoruz. elli altı silgi yirmi iki çocuğun bir kısmına ikişer tane, bir kısmına üçer olacak şekilde dağıtılıyor. iki silgi alan kaç çocuk vardır? Çocuklar iki silgi alan çocuk sayısına x diyelim. O zaman üçer tane alan çocukta yirmi iki eksi x tane çocuk olur değil mi? Geriye kalan çocuklar da üçer almış olur. Bakın ikişerli olduğu için iki çarpı x artı üçerli olduğu için ve yirmi iki eksi x tane de e, çocuk sayısı olduğu için e, dağıtacağım bunu bir öncekindeki gibi çocuklar. Ve silgi sayımız elli altı. Denklemimi kurdum. Ne yapıyorum şimdi? iki x artı dağıttım altmış altı eksi üç x eşittir yirmi altı. iki x ile üç x to-, e, bakın çocuklar topluyorum ya da şöyle söyleyeyim. İşaretleri farklı olduğu için çıkarma gibi düşünebilirim. Eksi x kaldı değil mi burada?
Eşittir. elli altıdan da altmış altı çıkarınca eksi on. Çocuklar ikisinde de eksi varsa bu eksileri görmezden gelebilirim. Ya da her iki tarafı eksi bir ile çarptığımızı düşünün. X onmuş. Yani iki silgi alan çocuk sayısı on. Tamam mı? Sağlamasını yani kontrolünü bir önceki gibi yapabilirsiniz isterseniz. Devam edelim örnek on üç ile. Tolga iki yüz kırk sayfalık bir kitabı her gün bir önceki günden yirmi sayfa daha az okuyarak dört günde bitirmiştir. Buna göre Tolga ilk gün kaç sayfa kitap okumuştur? Çocuklar ilk gün okuduğu sayfa sayısına x diyelim. Bakın. X. İkinci gün bu birinci gündü. İkinci gün yirmi sayfa daha az okumuş. X eksi yirmi. Tamam mı? Üçüncü gün çocuklar, bunu karıştırmayın. Üçüncü gün x eksi yirminin de yirmi eksiği. Dördüncü gün ise x eksi yirmi eksi yirmi eksi yirmi. Yani eksi altmış da diyebilirsiniz direkt aslında. Bunların toplamı iki yüz kırkmış çocuklar. Bunların toplamı eşittir iki yüz kırk. Yani bu üçünü toplayalım bakalım. bir, iki, üç, dört. Dördünü pardon. dört x artı ya da eksi. Eksi yirmi burada var çocuklar. Eksi kırk da burada var. Eksi altmış etti. Eksi altmış da burada var. Eksi yüz yirmi. Eşittir iki yüz kırk. Eksi yüz yirmiyi karşıya artı yüz yirmi olarak attım. dört x eşittir üç yüz altmış. Her iki tarafı dörde böldüm. X eşittir doksan. Yani şöyle dörtleri de yazalım çocuklar. Tamam mı? Birinci gün doksan sayfa okumuş. Hadi birlikte kontrolünü yapalım. doksan. yirmi sayfa eksik okumuştu. yetmiş. Bir yirmi daha eksilttim. elli. Bir yirmi daha eksilttim. otuz. Toplayınca bakalım iki yüz kırk çıkıyor mu? doksan, yetmiş daha yüz altmış. elli daha iki yüz on. otuz daha iki yüz kırk. Yani çözümümüz doğru çocuklar. Tamam mı? Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.